Geçen e, hafta sonu bir yerde bir konferans verdim. Orada bulunan gençlerden birisi e, daha sonra bir Twitter'dan bir tweet atmış. Diyor ki çok dinledik, güzel istifade ettik. Keşke bir takım isimler verip de o isimler şöyle yapıyor, böyle ediyor filan demeseydiniz. Ee, çünkü siz bunu söylediğiniz zaman bu bir e, rekabete yol açıyor. İsim veriyorsunuz, insanlar hakkında hüküm veriyorsunuz. Onlar aleyhine bir hava oluşuyor. Bunu yapmasaydınız daha iyi olurdu. Prensip olarak buna itirazımız yok. Bunu yapmasaydık daha iyi olurdu. Doğru da. Peki sizin adını anmamızdan rahatsız olduğunuz bu isimler, bu insanlar, bu ümmetin alimlerine, bu ümmetin imamlarına dil uzatırken, onları tahkir ederken, onlarla dalga geçerken, onları tiye alırken bu kadar rahatsız oluyor musunuz? Enteresan bir şey bu hakikaten. Yani birisi herhangi bir e, imamı, herhangi bir alimi, müçtehit olur, müfessir olur, muhaddis olur, fakih olur, fark etmez. Herhangi bir alimi tahkir ettiği zaman bundan gocunmuyor. Bu o alimin şahsıyla ilgili bir şey değil oysa. O alimin temsil ettiği değerlerle ve dünya ile ilgili bir şey. Yoksa İmam Gazali diye bir adam varmış, falan oğlu filan, şurada yaşamış, şurada ölmüş, boyu bir elliymiş, bir seksenmiş, kilosu şu kadarmış, efendim ten rengi şuymuş, sakalı böyleymiş, onun şahsıyla ilgili değil ki bu. İmam Gazali'nin duruşuyla ilgili, temsil ettiği değerlerle ilgili bir kritik yapıyorlar. İnsanımız bundan rahatsız olmuyor. Bu kritiği yapan adama dönüp diyorsunuz ki ya kardeşim biraz edepli ol, biraz e, içinde yaşadığın dünyaya, ait olduğun dünyaya, ekmeğini yediğin dünyaya biraz saygılı ol dediğiniz zaman insanlar bundan rahatsız oluyor. Keşke isim vermeseydiniz, keşke adamın adını söylemeseydiniz. Hani dini metan eden bari Müslüman olsa demişler. Böyle garip bir şey. Evet, bu tavırdan vazgeçmeyeceğiz. Ee, bu günümüzün türedi alimcikleri, bizim ait olduğumuz dünyaya, değerlere, efendim, selefimize, ecdadımıza taan etmeye devam ettikçe biz de onları isimlerini anarak takbih etmeye, tahkir etmeye devam edeceğiz.
Çünkü buna misliyle mukabele etmek bizim vazifemiz. Bu adamların bu yaptıkları, evet, edebimizi bozmadan, işi bel altı vurmaya çevirmeden, terbiyemizi ve üslubumuzu koruyarak bu insanlara hak ettiği muameleyi yapacağız, hak ettiği mukabelede bulunacağız. Buna devam edeceğiz. Kim alınıyorsa alınsın, kim gocunuyorsa gocunsun. Allah herkesin kalbini de biliyor, niyetini de biliyor. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız da alışsalar iyi olur. Herhangi bir birisi ağzını açıp benim hadis imamıma, benim e, fakihime, benim selefime, benim alimime, ulemama bir şey söylerse onların hukukunu müdafaa ve muhafaza etmek adına ben de aynıyla, misliyle mukabelede bulunmaya devam edeceğim, söylemeye devam edeceğim. Kim ne şekilde rahatsız oluyorsa olsun. Evet, e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetinin Kur'an'dan ayrılmayacağını, sünnetle Kur'an'ı birbirinden ayırmaya çalışan insanların e, evet niyet okuması yapmıyoruz, şu niyetle bu niyetle bunu yapıyorlar demiyoruz, böyle bir cümle kurmayacağım ama bu insanların e, birkaç noktada arızalı olduklarından asla şüphe etmeyin. Bir, bu insanlarda ehliyet problemi var. Ehliyet problemi var. Ehliyetsiz bir adama araba vermiyorlar. Kullanırsa başını belaya sokar, kendi de e, gider, başkalarını da götürür diye. Ama bu insanlar ehliyetsiz konuşuyor. Ehliyet problemleri var. İki, bu insanların e, teslimiyet problemi var. Teslim olmuyorlar, olamıyorlar, teslim olmaya yanaşmıyorlar. Ve üç, bu insanların e, tabiyet problemi var. Kendilerinden daha iyi bilen insanlara, alimlere, selefe tabi olmayı efendim içlerine sindiremiyorlar. Oysa ulemanın hayatlarını, biyografilerini, menkıbelerini okuduğumuzda bir şey dikkatimizi çekiyor. Onlar ittibayı ibtidaya her halükarda tercih ediyorlar. Ben ittiba ederim, ibtida etmem, bid'at çıkarmam, bir baş tutup kendi başıma münferit bir çığır açmam, ben tabi olurum, böylece dünyamı da ahiretimi de selametime, selamete almış olurum diyorlar. Kur'an'la sünnetin arasını ayıran insanlarda böyle bu tarz problemler var. Son bir şey daha söyleyelim.
Elimizde sadece Allah'ın kitabı var ve güvenilir kaynak budur. Onun dışındaki herhangi bir kaynağa hadis diye de nakledilse bize, Buhari'de nakletse güvenemeyiz kardeşim diyen insanlara diyoruz ki e, Kur'an'dan bize bunun böyle olduğunu, böyle olması gerektiğini gösteren bir delil göster. Madem Allah'ın kitabına çağırıyorsunuz insanları, bize Kur'an'dan bir delil gösterin ki sadece Kur'an'a güvenin ey ümmet. Kur'an dışındaki hiçbir şeye güvenmeyin desin. Allah Teala bize böyle bir emir versin. Ama böyle emir vermiyor. Tam tersine yüz onlarca ayette Allah Teala bize Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ittiba etmeyi, e, itaat etmeyi emrediyor ve muhalefet etmemeyi emrediyor. Üç tane temel husus. İtaat etmek, ittiba etmek ve muhalefet etmemek. Bunlar bizim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sünnetiyle ilgili mükellefiyetimizin çerçevesini çiziyor. Biz Allah Teala'ya itaat ediyoruz, itaat edilir ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hem itaat ediyoruz hem ittiba ediyoruz. Onun açtığı çığırdan, yürüdüğü yoldan izince, ardınca giderek ona ittiba ediyoruz. Ve ona muhalefet etmiyoruz. Pek çok kereler söyledik, tekrar ettik. Bir kere daha tekrar edelim. Ee, Peygamberlerin ve bahusus Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin iki temel misyonu vardır. Kitaplı peygamber bir kitap getirmişse o kitabı insanlara tebliğ etmek, ulaştırmak. İkincisi de muhtevasıyla ilgili tebyin ve tefsir. Tebyin ve tefsir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin görevini, misyonunu, sorumluluğunu birinciye hasredip ikinciyi devre dışı tutmak da bütünüyle Kur'an'a aykırıdır. Peygamber bize Kur'an'ı tebliğ etti ve işi bitti diyen insanlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin beyan ve tefsir misyonunu e, nesh ediyorlar, iskat ediyorlar. Gözümüzün içine baka baka bir temel misyonunu peygamberliğin inkar ediyorlar. Oysa e, bu tutumu Kur'an-ı Kerim'den teyit etmek, Kur'an-ı Kerim'le refere etmek mümkün değil. Tam tersine Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Kur'an'ı beyan etmek gibi bir mükellefiyeti olduğunu apaçık pek çok ayette görüyoruz. Adamın biri diyor ki buradaki beyandan kasıt tebliğdir.
Ulaştırmaktır. Allah Teala ne buyurmuşsa onu insanlara açıklamak, ulaştırmaktır. Oysa beyan başka bir şey. Niye zorluyoruz? Bir taraftan diyorsun ki Emeviler sözlükleri bile tahrif etmişler. Şa'e fiiline e, dilemek anlamı yüklemişler diyorsun. Böyle bir acayip garayip bir iddia. Öbür taraftan da beyan kelimesine keyfe ma yeşâ bir anlam yüklüyorsun. İnsanları Allah'ın kitabına çağırıyorsun. Böyle bir komedi olmaz. Öte yandan e, bunu söyleyen insan Kur'an-ı Kerim'de e, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin beyan edilmesi gerektiğini gösteren birçok ayet var. Yani beyan başka bir şey, tebliğ başka bir şey. Allah Teala e, Kur'an-ı Kerim'de beyana ihtiyaç gösteren ayetlerin beyanını da bizzat üstlenmiş. Bu enteresan bir şey. on altı ve devam eden ayetler. Kıyamet Suresi on altı ve devam eden ayetler. La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. Cebrail Aleyhisselam Efendimiz'e Kur'an ayetlerini getirirken Efendimiz de onu hemen ezberlemek için e, tekrar ediyor. O söylüyor, o da tekrar ediyor. Bunun üzerine ayet-i kerime iniyor. Kur'an-ı Kerim'i, vahyi hemen çarçabuk alıp ezberlemek için dudaklarını kımıldatma, dilini kımıldatma. Buna gerek yok. İnne aleyna cem'ahu ve Kur'anehu. Bu Kur'an'ı senin kalbinde toplamak, sana ezberletmek ve sonra okutmak bize aittir. Feyda qara'nahu fettebi' Kur'anehu. Öyleyse biz onu okuduğumuzda, Cebrail Aleyhisselam onu okuduğunda sen onun okunuşuna uy. Sadece okunuşuna uy. Sümme inne aleyna beyanehu. Sonra onu beyan etmek de bize aittir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de beyana ihtiyaç gösteren ayetlerin beyanını tekeffül etmiş. Biz açıklayacağız buyuruyor. Buradan iki şey çıkar. Bir, Kur'an'da beyana ihtiyaç gösteren ayetlerin tamamı Kur'an'da beyan edilmiştir. Ayrıca başka bir kaynağa ihtiyaç yoktur. İki, Kur'an dışı bir kaynakla beyan edilmiştir. Bunun hangisi doğru? Çok kolay. Açar bakarsınız Kur'an-ı Kerim'i. Beyana ihtiyaç gösteren her ayet, yani mücmel her ayet ya da müteşabih, daha genel anlamıyla müteşabih ayetler Kur'an'da beyan edilmiş midir, edilmemiş midir? Edilmişse mesele yok. Âmennâ ve saddaknâ. Bu ayet-i kerimede anlatılan durum Kur'an'da gerçekleşmiştir. Efendimizin beyanına hacet yoktur.
Ya tam tersi ise, o zaman şöyle bir mesele gündeme gelecek. Bizzat vahiy ile ama Kur'an dışı bir vahiy ile e, gönderilmiş olan beyan, siz sünneti inkar ettiğiniz için dünyanızdan çıkıyor. Vahyin bir bölümünü reddediyorsunuz yani. İşte hep sık sık örnek verilir. Kur'an'da temel ibadetlerimizle ilgili hiçbir tafsilat yoktur. Namazla ilgili mesela hiçbir tafsilat yoktur. Beyan edilmiş mi edilmemiş mi bakalım. Ekimis salah emri, namazı kıl emri Kur'an'da beyan edilmiş mi edilmemiş mi? Şu anda kıldığımız bütün ümmetin bin dört yüz seneden beri kıldığı namazı bu haliyle Kur'an'da bulmak mümkün değil. Efendim, iftitah tekbirinden başlayacak, son tahiyyatta selamda, selamla birlikte namazdan çıkacak. Böyle bir namaz tarifini Kur'an'da bulmak mümkün değil. Demek ki bu namaz emri, ekimis salah emrinin beyanı olarak Efendimiz tarafından uygulandı. Peki bu beyanı ona kim öğretti? Cebrail Aleyhisselam. Bunu diğer bütün mücmel hususlara teşmil edebilirsiniz. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de beyana ihtiyaç gösteren her ayet ya bizzat Kur'an'da veya Kur'an dışı bir vahiyle Allah Teala tarafından beyan edilmiştir. Kur'an'da beyan edilen gene Cebrail Aleyhisselam tarafından tebliğ edilmiştir. Kur'an dışı vahiyle beyan edilen Efendimizin fiili örnekliğiyle, sözüyle, davranışıyla ümmete tebliğ edilmiştir. Dolayısıyla sünneti reddeden, hadisi reddeden, hadisi hayatının dışına atan kimse bunu her ne adına yapıyor olursa olsun fark etmez. Vahyin bir bölümünü hayatın dışına atıyor. Buna yetkisi var mı? Bunu yapan insanın e, Müslümanlık iddiası, iman iddiası ne durumdadır? Bunu da herkesin kendi vicdanına, insafına, anlayışına, izanına havale ederiz.